Burcu'nun Astroloji Defterinden herkese merhaba sevgili Nokta T V izleyenleri. Bu hafta yirmi altı Ağustos bir Eylül arasındaki gökyüzü kombinasyonlarını ve bu kombinasyonların burçlara etkilerini konuşuyoruz. Bunları hep birlikte neden konuşuyoruz? İşte günlük etkileri biraz daha hayatımızı planlarken kullanabilmek için. Burç yorumlarını ise özellikle hep söylüyorum, yükselen burcunuza göre ilk etapta dinlemek sizin için biraz daha planlanabilir, biraz daha etki alanınızı belirten yorumlar olabilir. Bunların hepsini genel etkileri bilebilelim. İşte tabii ki hepimizin haritası birbirinden farklı, hepimizin parmak izi kadar özel haritalarımız. Bunları neden konuşuyoruz? Hep birlikte gündem maddelerini, yükselen burçlara göre gündem maddelerini belirleyebilmek, az çok birazcık planlama yaparken bunlara dikkat edebilmek için konuşuyoruz diye haftanın etkilerine geçiyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta Merkür Retrolu bir dolunay yaşamıştık. Gökyüzünde gergin enerjiler vardı, zorlayıcıydı, birazcık daha kısıtlayıcıydı. Ee, geçtiğimiz hafta evet yorulduk ama bu hafta güzel bir haberle geliyorum size. Gözünüz aydın, Merkür Retrosu bu hafta bitiyor. bir Eylül itibariyle Merkür Retrosu bitmiş olacak. Ee, sadece yirmi altı yirmi yedi Eylül'de Merkür durağan konumda, bir gezegen durağan konumdayken retrodan biraz daha etkilerini e, hissettirebilir açıda. O yüzden azıcık daha sabır, bitiyor korktuğumuz retro. Ee, bir Eylül'e kadar biraz daha böyle direnebilirsek, birazcık daha sabredebilirsek sonrasında Merkür Retro zaten bitmiş olacak. yirmi altı Ağustos Pazartesi günü Ay sabah saatlerinde Boğa'dan çıkıp İkizler Burcu'na geçiyor. İşte ilk derecelerinde İkizler Burçlarının güne uyanmış olacağız İkizler'deyken Ay. Hayatı daha hızlı hissedebiliriz pazartesi günü. Zaman daha çabuk geçiyormuş gibi hissedebiliriz. Biraz daha böyle bilgiye ulaşmak, işte daha iletişimde kalmak isteyebiliriz. O dönem yazışmalar, görüşmeler, e, konuşmalar, belki sözleşmeler çok sık olabilir pazartesi, salı günü. Salı günü Venüs, Uranüs üçgen açıda dediğimiz bir açı oluşturacak. Astrolojiyle ilgilenenler zaten az çok e, üçgen açının anlamını bilir. Biraz daha böyle iyi dediğimiz, e, daha olumlu dediğimiz açılar. Venüs ve Uranüs'ün e, üçgen açısında hayattan keyif aldığımız noktalar, işte para, aşk, bu konularla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Ama Uranüs ani ve beklenmedik olanı, e, sürprizleri anlatır.
Burada evet beklenmedik paralar, beklenmedik aşklar, beklemediğimiz böyle hayattan keyif aldığımız noktalar olabilir ama Uranüs birazcık e, Algol dediğimiz hattın içerisinde hala. Bunu diğer yayınlarda konuşmuştuk. Böyle olunca sürprizler birazcık değişebilir. Belki bazılarımız için bu sürprizler e, birazcık nahoş sürprizler de olabilir ve Merkür durağan konumda. Yani o yüzden keskin cümleler e, ile karşımızdaki insanları yaralayabiliriz. Venüs hayattan keyif aldığımız noktalar dedik. E, Merkür de durağan konumdayken belki karşımızdaki insanların e, birazcık böyle keyiflerini kaçıracak cümleler kurabiliriz. Ona dikkat etmek gerekiyor bu hafta birazcık. Ve geçmişle bağlantılı olarak da bazı harcamalar karşımıza çıkabilir. Birden böyle ani ve beklenmedik bir şekilde geçmişle bağlantılı harcamalar söz konusu olabilir. Ve ex aşklar dediğimiz, bu eskiler dediğimiz sürpriz gelişmeler olabilir onlarla ilgili. Merkür'ün son böyle e, durağan konumdayken bize sürprizlerinden bir tanesi onlar olabilir. Bizimle iletişim kurmaya çalışıyor olabilirler. Ama dediğim gibi e, Merkür durağan konumda olacak, Uranüs de Algol hattında. O yüzden kararlar alırken e, ve bu beklenmedik sürprizleri beklerken birazcık dikkatli olmak bizim için daha iyi olabilir. Ve ardından Venüs Neptün'le bir açı e, yapacak ve bu çok hoşlanmadığımız karşıt açılar dediğimiz e, zorlayıcı açılardan bir tanesi. Ve Neptün de retroda ve son derecelerde. İşte burada birazcık ilişki kısmına dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bize hayal kırıklıklarını anlatabilir. Ve aynı zamanda Venüs parayla da ilişkili dedik. E, Neptün'le de böyle bir açısı olunca para konusunda aldanmalar, para konusunda birazcık e, beklemediğimiz ya da e, tahmin etmediğimiz sonuçlar da getirebilir. O yüzden bu hafta birazcık ilişkilerde ve para konusu konusunda dikkat etmekte fayda olabilir. Ama bu açıyı nasıl da kullanabiliriz derseniz, bu iki gezegen de birazcık e, sanatla ilgili, sanatsal anlamda yaratıcılığımızı da tetikleyen bir açı. O yüzden bu haftayı işte resim, müzik gibi e, ya da heykel gibi biraz daha işin içine yaratıcılığımızı, ilham perilerini soktuğumuz e, aktiviteler olarak da kullanabiliriz. Bu açıyı bu anlamda da değerlendirebiliriz. yirmi dokuz Ağustos'ta öğleden sonra da Venüs Terazi burcuna geçiyor. İşte burada birazcık Venüs nefes almaya başlıyor. Çünkü kendi yönettiği burçta kendini evinde hissediyor ve özelliklerini birazcık daha rahat e, hissettirecek bize. Kendini daha rahat ifade edebilecek. Belki kazançlarla ilgili, belki birazcık kazançlarımızla ilgili konuları da dengelemek isteyebiliriz. İlişkilerde birazcık daha rahatladığımızı e, hissettiğimiz bir zaman dilimi olabilir Venüs'ün terazi seyahatinde ve aynı zamanda ilişkilerimizi de dengelemek için çabalar gösterebiliriz.
İşte arkadaşlık ilişkileri olabilir, iş ilişkileri ya da hayatınızda e, flört olarak ya da eşinizle, partnerinizle ilişkilerinizi dengelemek adına da güzel fırsatlar da getirebilir terazi seyahati Venüs'ün. Ve aynı zamanda adalet duygumuzun da e, birazcık daha arttığını hissedebiliriz. Herkese daha eşit, e, daha adil, daha adaletli yaklaştığımız bir zaman olabilir. Ve Venüs'ün terazi burcuna geçmesiyle birlikte de Plüton'la bir üçgen açı yapacak. İşte burada bazılarımız için dönüştürücü etkiler devreye girebilir. Böyle bir enerji hissedebiliriz. Belki harcamalarımızla ilgili bir dönüşüm sürecine girebiliriz. Daha planlı, daha programlı e, harcamalar söz konusu olabilir. Ya da bazılarımız için e, ilişkilerimizle ilgili bir dönüşüm hissettiğimiz zaman olabilir. E, zaman zaman da kendimizi bu alanlarda güçlü de hissedebiliriz. Karşımızdaki insana e, sözümüzle, yaptığımızla destek olabileceğimiz, ona güç verebileceğimiz bir e, enerjiyi de hissettirebilir bize. Pazartesi günü Ay İkizler Burcu'nda dedik. Çarşamba günü öğlen saatlerine kadar burada devam edecek ve sonrasında Yengeç Burcu'na geçiyor. Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte birazcık daha böyle vatan, millet hislerimizin, aile, kökler, yuvalar, atalarla ilgili konularda birazcık daha böyle kendimizi dolu dolu hissettiğimiz ve yuva konularında biraz daha hassas hissettiğimiz bir enerjide olabiliriz. Ve bugünlerde birazcık daha güvenlik arayışında olabiliriz. Maddi manevi anlamda biraz daha kendimizi güvende hissettiğimiz alanlarda olmak isteyebiliriz. Ee, ve cumartesi günü Ay Aslan Burcu'nda devam ediyor seyrine. Ay Aslan Burcu'ndayken biraz daha içgüdüsel olarak ön planda olmak isteyebiliriz. Daha fazla görev olmak isteyebiliriz. Sahnede olup fark edilmek isteyebiliriz. Bu dönem sosyalliğimiz artabilir, daha çok organizasyonlarda olmak isteyebiliriz ya da arkadaşlarımızla birlikte keyifli vakit geçirmek isteyebiliriz. Daha doğrusu kendimizi iyi hissettiğimiz mekanlarda, anlarda, alanlarda ya da daha iyi hissettiğimiz kişilerle birlikte olmak isteyebiliriz.